Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Şimdi Derlüks Yatırım hissesine bakalım. Şu meşhur Derlüks Yatırım. Herkesin böyle dili damağında olan hisse. Ta giderken patır patır gitti. Biz bunu şu aşağılarda bir alsat falan yaptık. Ondan sonra tabii biz uzun vadeci beklemediğimiz için buralarda şu kanalın içinde bir alsat yaptığımız bir hisseydi. Sonra patlattılar, götürdüler. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu hisse güzel düşüyor. Tam da gerçek anlamda düşmemiş. Şimdi dolar bazında bakacağım. Dolar bazında durumu ne? Aylık grafikte şimdi baktığımız an derhal aylık grafikte desteklerine yakın. Tamam, %2,5, %3 kalmış. Şunu unuttum. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce bir reklam mı yapayım? Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz sevinirim. Ayrıyetten de bildirimlerinizi açarsanız size faydası olur. Mesela siz yeni yayınlar attığım zaman direkt bildirimler size gelir ve izlersiniz. Daha erkenden izlersiniz. Belki de tepki yapacak bir hissedir. Siz bu belki de içindesinizdir veya almayı düşünüyorsunuzdur. Almayı düşünüyorsanız faydası olur. Bir de ayrıyetten de Telegram'da herkese açık kanalım var. Borsacı İlkay diye yazdığınız zaman kanala Telegram sayfasına direkt kanalım karşınıza çıkar. Bu herkese açık bir kanaldır. Katılmanızı tavsiye ederim. Ayrıyetten de VIP kanalım var arkadaşlar. VIP kanala küçük bir ücret karşılığında alıyorum. Yani hisseyi nereden alıp nereden satacağınızın veya nerede stop loss olacağınızın bilgilerini paylaşıyorum. Yani hisseyi aldınız düşüyor, sattınız çıkıyorsa hiç böyle polemiğe girmeyin ya da paranızı sürekli eritiyorsanız buyurun küçük bir ücret karşılığında kanalıma gelin, bir ay bile olsa deneyin. Çalışmalarımızı görün. Mesela herkes açık kanala gelin dememin sebebi buradan sorular sorabilirsiniz. Ayrıyetten de VIP kanalda attığım şeyleri burada da gerçekleştiği zaman atıyorum, anladınız mı? Mesela örnek PO listesini 13 Mayıs'ta paylaştım. Ve ne oldu arkadaşlar? Bak paylaştığım bölge burası. %5,5, ardından arkasını tekrar düştü. Tekrardan %9,5 yukarı doğru sıçradı. Bak mesela Cem Zeytin hissesini bu hafta pazartesi günü paylaştım. Ne demişim? 15.70 altına kırarsa stop loss, 15.70 kırılma süreci hissede 17 liranın 17 lira test eder demişim. Bak görüyor musun? %7 civarı, hatta %8 civarı yaptı. Ben erken paylaştım bu ekran görüntüsünü erken paylaştım. Yani mesela bu trade hissemizde gün pazartesi verdik, çarşamba günü 3 gün içinde gerçekleşti. Yani daha güzel şeyler var. Mesela Yeşil Yapı hissesi var. Bakın 20 Nisan'da verdim, 1,5 ay sonra ne yaptı? %15 bir koydu, %15 bir koydu. Şu an Yeşil Yapı herkesin gözdesidir. Görüyordur ya Y yapı Y yapı gidiyor diye. Biz bunu gitmeden önce 20 Nisan'da paylaştık. Bunlara daha erken ulaşmak istiyorsanız VIP kanala geleceksiniz. Bilginiz olsun.
Ha, bazı kanalıma gelen arkadaşlar var. Mesela ya örnek bir hisse ver de diyor. Deneyim ondan sonra geleyim diyor. Ya verdim mesela herkes açık kanalda Ahis gayrimenkul hissesini verdim. 18 18.5'da verdim. Tabii biraz da düşüyordu. Düşünce güncelledim bilgilerini. 18'den 24'e gitti. Tekrar bilgi paylaşım 20 lira kırılmadığı sürece yukarı çıkar. 20 liradan tekrardan tepki yaptı. Anladın mı? Şimdi gelen arkadaşlar tutup da yani şey demesin ya bir deneyelim bir hisse ver de deneyelim muhabbetine girmeyin lütfen ya. Girmeyin gerçekten. Ya kim kime bedavadan bilgi veriyor? Verenler de şöyledir. Şimdi bazı gruplar var arkadaşlar. Ücretsiz hisse paylaşıyor. O da niye biliyor musun? Seni tamam belki de iyi niyetinde. Bazıları iyi niyetli. Tamam ona bir lafım yok ama şimdi mesela tahtası nasıl desem lot sayısı az olan hisseler oluyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Tam destekte mesela aldırıyor ya da destekten kendi alıyor. Biraz dirence doğru gidiyor. Direnç de daha da gitsin diye ne yapıyor biliyor musunuz? Herkese paylaşıyor bu hisseyi. Ya işte bu hisse gidecek. Bu hisseye yükleniyoruz. Topluca o hisseyi alıyorlar. Anladın mı bak? Şimdi topluca o hisseyi alıyorlar. Zaten kendisi önceden aldığı için ne yapıyor? Takviye olsun diye bir %5, %10 kalktıktan sonra söylüyor hisseyi ve adamın tabi biraz da takipçi sayısı fazla. Yükleniyorlar, yükleniyor, yükleniyor. O hisseyi düşmüyor, anladın mı? Ne yapıyor? Şimdi tahtacının elinde olmayan hisse KY'nin elinde olan hisse. KY'nin elinde ilerlediği zaman biraz daha ilerliyor, ilerliyor. Ondan sonra düşüyor. Bazı kişiler böyle yapıyor. Yani bizde öyle bir durum yok. Bizdeki şeydir yani ücrette VIP küçük bir ücret. O da emek harcadığımız için ama nokta atışlarla devam oluyor. Anladın mı? Nokta atış. Biraz zamana bırakman lazım. Yani benim çalışmalarımda trade hissesi değilse trade olarak paylaşmadıysam ya 10 gün, 20 gün, bazıları bir haftada paylaşıyor. Yani gerçekleşiyor. Mesela Merko hissesini paylaştım, bir hafta bekletti. Bir hafta sonra %40, %50 vurdu ya. %40, %50 bakın. Kötü kazanç değil. 2 haftada ya. Bir hafta topla, bir hafta sat. Bazıları bir ayda gerçekleşiyor. Bazıları 1,5 haftada gerçekleşiyor. Bazıları 1,5 ayda değişiyor. Şimdi DERHL hissesinin durumuna bir bakalım. TL olarak da söyleyeceğim. Şimdi %2 kapattığı yerde aslında bakayım. Bir haftalıkta bir bakayım. Bak kapattığı yerde destekte ama yine de siz %3'e önlem alın. Bildiğim kadarıyla DERHL taban kitledi değil mi? Bak şimdi şöyle söylüyorum direkt. Bulunduğu yer destek ama yukarıya doğru fitil atmış, biraz zayıf alıcılar. %3'e önlem alın. %3'te bir tepki yapabilir. %3 kırılırsa şu taban bak direkt %9,5 destek. %9,5 destek. Bir de buradan bakalım. Bak %9,5, %9 haftalık grafik şu an. Şimdi %3, %9, %9'u kullanmazsa %22, ama bakın bu %3 önemli yer ya. %3 ve %9'dan dönmezse biraz sıkıntı başlıyor. Sıkıntı da nereye kadar başlıyor? Şöyle bir bakalım. %3, %9, %25, %30. Bak %25, %30. Ha, buralarda kullanması aşağıda bakın. Tutunacağı bölge, yani sağlam tepki yapacağı yer %50. Bakın bunu bir yazalım. Yazalım, unutmayalım. Bir tane bakkal defterim var benim, ona yazıyorum. Bisküvi, kraker, kola falan yerine şey yazıyorum. Hisseleri paylaşıyorum. Hisseleri yazıyorum daha doğrusu, paylaşıyorum demişim. Şimdi %3 önlem alınması gereken %9 ve %10. Bak %9, %10, birkaç %1, %0,50 değişebilir. Buralardan tepki yapacağını düşünüyorum. Tepki yapabilecek konumda. Lakin düşerse %25, %30'u var. %25, %30. Ama aşağıda öyle de böyle de bakın %50'si gözüküyor. %50'si gözüküyor. Niye? Çünkü bunu kaldırmışlar götürmüşler. Hani dedim ya daha önceki yayında anlattığımda natural gazdaki durumda dedim ki trend kırdığı zaman bakın trendin üstüne attığı zaman istedikleri gibi at koşturabiliyorlar. Trendin içinde durduğu zaman bu hisseyi ne yapıyorlar? Yukarıda veriyorlar, aşağıda alıyor. Yukarıda veriyor, aşağıda. Ama trendini kırdığı zaman abi bir de aşağıdan bu malı topladılarsa çok pis götürüyor. Genelde böyle adamlar ne yapıyor biliyor musunuz? 2000 Mayıs ayından bu yana, yani şöyle söyleyeyim, 2024 Mayıs ayından bu yana bu hisseyi topluyorlardır, emin olun. Ya da en kötü tabii takas analizine bakmak lazım. Ya da en kötü bakın şurada Aralık 2024 Aralık ayından Şubat 2025'e kadar toplamışlar. Bak görüyor musun? Yani 3-4 ay toplama modu sürüyor. Veya adamlar tam bir yıl boyunca topluyor, ondan sonra patlatıyorlar. %50 kırılırsa geçmiş olsun, yukarılara artık görmeniz zor olur. %50 kırıldığı zaman şuradaki bant aralığını alırlar. Ha tepki yaparsa ne yapar? Bak tepki yaparsa, hisse tepki yaparsa %2,5, %2'si var. %5,5'u var. Bir de günlük bazda bir bakalım bir. Dirençleri nereye geliyor? %2, %5,5.
Şurayı kırması lazım. %11'i kırması lazım. %11 kırılırsa ya maksimum seviyesini söyleyeyim %35 şu anlık. %2, %5,5 yapabileceği seviye şu an bulunduğu yerde maksimumda %35. Belki yapabilir, belki yapmaz. Orada güven vermiyor. Güven vermiyor yani. TL bazında bakalım bir. TL bazında durumu neymiş? Şimdi TL bazında da hemen altı destek aynı. Dediğim gibi hemen altı destek. Dur bir şöyle yüzdelik dolarda baktığımız yüzdeliği bir söyleyeyim size. Ondan sonra bir bakalım TL'deki grafik değişiklik gösteriyor mu? %3 51 lira. Yani şöyle söyleyeyim 51, 52,5'u da destek. 51,5'u da destek. Şöyle 50 liraya kadar desteği var. Ara destekler bunlar. Ama güzel yani, kötü değil. Şöyle %9 47 lira, 47,5 47 lira. Ama bana kalırsa güzel yeri de 45, 45,5 lira. Bak 45,5 liraya kadar dikkat etmek lazım. Ora kırılırsa %20'nin hayırlı olsun, 42 TL. Görünüyor, TL'de de gözüküyor. %20, %25, 40 lira. Bak buralar hep tepki yapacağı yerler. Ondan söylüyorum. 36 lira. Ve en güzel tepki yapacağı şurada güzel bir şey var bakın. TL bazında dolarda gözükmüyor da 31 TL'si var da dolar olarak da normalde 26 TL'ye kadar da önlem alman gerekiyor. Bak 26 TL'ye kadar isterlerse düşürebilirler. Bak illa düşürecekler demiyorum ama gözüküyor. 26 lirası, 25 lira, 26 lirası gözüküyor. Eğer 26'nın altına kırarsa işte o zaman kork, tamam mı? O zaman alttaki bandına girmiş oluyor. Yani çıkıp zirvelere gittiği yer var ya, çıktığı yere geri geliyor. İşte o zaman kork. O zaman sıkıntı başlıyor demektir. Zaten sıkıntı yapan yapmış. Şuna baksana. Yani eğer şu noktada 150 tekrardan 180'e gidecek diye girenler 150'de girdi. 150'den şu an 50 lira. Yani 150 bin TL'ye bastın. 50 bin lira paran kaldı. Güzel kar ettin değil mi? Nerede? Ya gitmiş işte, gitmiş. Daha neyine uğraşıyorsun? Polemiğe girme. Siz yine de dediklerimi dikkate alın. %2. Bak %2'si var tepki yaparsa. Ha, bulunduğu yerden tepki yaparsa yani, anladın mı? Şimdi aşağı düşerse daha fazla para kazanır. 54 TL 30 kuruş, 54,5 diyelim. 54,5. Bir de %5,5'u var. Yani bunlar güvenilir yerler. 156 lirası var. Bu 56 lira kırılırsa böyle kademe kademe tabii ne yapar? %30, %35'e, 70 liraya kadar tepki yapabilirim diyor. Bak zaten TL olarak da gözüküyor. Şuralarda da ara direnci var. 63 lirada, 60 lirada, 70 lira. Yani 70 lira maksimum şu anlık görebileceği yer.
Tamam. DERHL hissesinde durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar VIP kanalıma. İhmal etmeyin. Bir ay bile olsa deneyin, tanıyın bizi. Hem çalışmalarınızı hem bizi tanıyın. Tamam. Hadi hayırlı akşamlar dilerim.